Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kanalımıza yeni gelmiş arkadaşlarımız, sizler de hoş geldiniz diyorum. Ve bugün sizlere muhteşem bir kür tarifi vereceğim. Bu tarifi çiçeklerinize verdiğinizde evinizde hiç açmayan çiçek kalmayacak veya gelişmeyen çiçek kalmayacak. Kurumaya, solmaya yüz tutmuş bütün çiçekleriniz pırıl pırıl ve hepsi çiçek açacak. Bunun garantisini veriyorum. Çünkü ben ayda bir kere, 15 günde değil, ayda bir kere mutlaka ve mutlaka bu kürü uyguluyorum. Bakın bu kürü uyguladığınız zaman çiçekleriniz bu şekilde coşuyor. Bakın yaprakları o kadar fazla ki içten içe yeni yeni yavrular verdi yine, bakın şurada. Küçücük yeni yavruları var. Artık saksısına sığmıyor çiçeklerim. Bunları devamlı sizlerle paylaşıyorum. Bu menekşem de yeni açan menekşelerimden ve bütün açmış olan menekşelerimin hepsini kanalımda paylaşıyorum. Durumda paylaşıyorum, hikayemde ve sizlere bunları hepsini gösteriyorum. Bakın o kadar çok coştular ki artık saksısına sığmıyorlar. Bu 2-3 sefer açan bir menekşem. Şu an çiçeklerini dökmüş ve yine yeni tomurcuklar çıkarmaya başladı. Bu yine aynı şekilde. Bakın bunu bütün çiçeklerinizde uygulayabilirsiniz. Bakın yine yeni tomurcuk atmaya başlayan menekşelerim. Bunlar hepsi iki sefer çiçek açmış olan menekşeler ve orkideler üzerinde de aşırı etkisi olan bir kür. Bakın bu benim kendi yetiştirdiğim küçücük bir orkidem. Bakın ortasında yeni küçücük bir yaprak daha verdi ve çok canlı. Şöyle köklerini de göstereceğim. Bunu büyük bir saksıya alacağım büyük bir ihtimalle. Bakın kökleri çok sağlıklı, yemyeşil ve yeni yeni yapraklar oluşturmaya başladı. Bakın yine burada açmış olan bir orkidem var. Kökleri ne kadar sağlıklı size göstermek istiyorum. Bakın bunlar doğru kürlerle beraber yapılan bakımlar. Çok fazla gübre değil, az ve öz. Yani ihtiyacımız olan gübreyi çiçeklerimize vermemiz gerekiyor. Yani bütün gübreleri çiçeklerimizde denersek kesinlikle çiçeklerimiz sağlığını kaybeder. Canlı olan çiçeklerimiz bile ölmeye başlar, solmaya başlar. Önemli olan sadece ihtiyacı olan az ve öz gübrelerin en iyisini çiçeklerimizde kullanabilmek. Bakın burada yine orkidemin o kadar çok yeni kökleri verdi ki bakın çok sağlıklı. Şurayı görüyorsunuz. Bakın o kadar yeni yeni kökler çıkardı. Bunlar ben özellikle gübreleme benim için çok önemli. Öyle her şeyi çiçeklerime vermiyorum. Bakın kökleri yine çok sağlıklı. Bunu daha önce de göstermiştim. Buna kıyamıyorum. Dalından yeni bir orkide verdi. Bakın bebek bir orkidemiz var burada. Bunu ayırmam gerekiyor ama birazcık daha beklemek istiyorum. Geçen videomda da söylemiştim. İyice güçlenmesini bekleyeceğim. Köklerinin, hava köklerinin de daha fazla çıkmasını ve daha sonra onu farklı bir saksıya alacağım.
Ve en çok gelen sorular antoryum çiçeğim açmıyor diyen arkadaşlarımız, bu yeni vereceğim formülü uygularsanız açmayan antoryum çiçeğiniz kalmaz. Bakın benim burada yeni yeni çiçekler açtı antoryum çiçeğimden. Bu benim yeni yavru yetiştirdiğim yavru antoryum. Bakın ortasında bir tane çiçek açtı ve rengi kırmızıya dönecek. Yeni oluşan bir çiçeğimiz. Yine burada bakın bunlar hep kendi yetiştirdiğim. Bakın yine küçük küçük yaprakları var. Kırmızı kırmızı çiçekler açıyor. Burada yine tomurcukları var. Bunları size neden gösteriyorum? Öncelikli olarak yapacağımız kürün ne kadar işe yaradığını görün. Ondan sonra mutlaka ve mutlaka uygulayın. Tarifini geçeceğim, merak etmeyin. Hani diyeceksiniz ki artık tarife geçseniz. Ama önce etkilerini görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın benim yılbaşı çiçeklerim canlılığını görüyorsunuz. Yeni yeni tomurcuk vermeye başladı. Biliyorsunuz genelde kışın açar yılbaşı çiçekleri. Benim yazında bu şekilde güzel kürler verdiğiniz zaman açıyor. Bu hibritleme yaptığım bir yılbaşı çiçeğim, sizlerle paylaşmıştım. Bakın yeni yeni yapraklar verdi. Bu kürleri bunların hepsinde uyguluyorum. Bakın o kadar canlı, o kadar diri ki yılbaşı çiçeklerim. Arkada paskalya çiçeklerim var. Sizlere hepsini paylaşmıştım. Hepsi çok canlı ve diri. Bakın bu benim yeni yetiştirdiğim küçük bir begonyamdı. O kadar büyüdü, o kadar coştu ki artık saksısına sığmıyor. Bakın buna yeni bir saksıya alacağım. Daha büyük bir saksıya. Ve bunu da o şekilde bakacağım. Yine burada bakın bir gelincik çiçeğim var. Bilmiyorum siz belki ismini farklı söyleyeceksinizdir ama çok güzel bir şekilde coştu. Küçücük bir fidandı. Ben çiçekleri böyle alıp küçücük küçük yetiştirmeyi çok çok seviyorum. Evet, bu şekilde şimdi tarifine geçelim arkadaşlar. Bu kadar beklettim sizi. Diyeceksiniz ki artık tarife geçelim. Hemen tarife geçelim. Evet arkadaşlar, bu muhteşem kürümüzde neler kullanacağız? Bakın böyle hiç soymadan birkaç diş sarımsağımızı kullanacağım. Bunu bütün çiçeklerimde, orada gördüğünüz bütün çiçeklerimize uygulayacağımız şekilde. Çiçekleriniz fazlaysa biraz fazla miktarda da yapabilirsiniz. Böyle derin bir tencerem var. İçerisinde haşlayacağım. Bakın bu sarımsaklar ve defne yaprakları, bunlar o kadar güzel, o kadar etkili ki. Bir tane de muzun kabuğu. Bunun üçünü beraber, hiçbirini doğramayacağım. Bu şekilde bakın kabımın içerisine atıyorum. 3-4 tane sarımsağımı atıyorum. Ve 7-8 tane defne yaprağını yine içerisine atıyorum. O kadar etkili, o kadar güzel ki etkilerini size gösterdim. Şimdi üzerine kaynar su dökeceğim ve ocağımın üzerine alıp 15 dakika kaynatacağım. Fazla değil, 15 dakika.
Bu şekilde muz kabuğu, sarımsak ve defne yapraklarını bu şekilde fokur fokur 15 dakika boyunca kaynatıyoruz. Daha sonra süzüyoruz ve süzdükten sonra biraz daha içerisine su karıştırarak bolca suyla beraber, yani 2 katı kadar da su koyabilirsiniz. Hiç koymayabilirsiniz de kaşık kaşık da kullanabilirsiniz ama bunu soğuduktan sonra büyük bir kabın içerisine bir o kadar daha su koyup süzdükten sonra bütün çiçeklerinize uygulayın. Büyük saksılarınıza bir çay bardağı koyun. Küçüklerine yarım çay bardağı mutlaka koyun ve bunu bütün çiçeklerinizde kullanın. İnanın bana teşekkür edeceksiniz. Çiçeklerinizde hiçbir sorun kalmayacak. Hiç açmayan, çiçek açmayan çiçekleriniz bile çiçek açacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Bu etkili formülü ben ayda bir uyguluyorum. Mutlaka uygulayın. Sonuçlarını da benimle paylaşın. Mesajlarınızı da bekliyorum. Sorularınızı da bekliyorum. Her türlü yardımcı olmaya çalışıyorum size arkadaşlar. Her zaman elimden geleni yapıyorum. Sorularınıza ve mesajlarınıza mutlaka ve mutlaka dönüş yapıyorum. Bu şekilde fokur fokur kaynattığınız zaman rengi de bu şekilde olacak. Süzeceğiz. Biraz daha üzerine su ekleyip iyice soğuduktan sonra bütün çiçeklerimize uygulayacağız. Uygulayın ve mutlaka mesajlarınızı bekliyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.